Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bahçemden biberlerimi topladım, temizledim, yardım. Şimdi bunu kışlık kavanozlara kızartıp koyacağım. Üstüne de domateslerimi koyacağım. Sos yapıp bunları böyle yapıp çekirdeğini aldım. İrili, ufaklı, kırmızılı, her çeşit biber var. Bunlar sonbaharda çok lezzetli oluyor bu biberler. Köy biberi olduğu için. Bunu herkese tavsiye ederim. Dolaptakinden daha güzel oluyor bunlar. Cam kavanozlarda mis gibi oluyor. Hazır yemek oluyor. Bunlar da üç burun. Kötü olmuş. Domateslerimi küp küp doğruyorum. Çok bıdık bıdık doğramıyorum. Çok ezilmesin diye. iki kilo domates var burada. Bunları üste koyacağım. Hem kapağı tutmasına yardımcı oluyor. Hem de ezilmeden üstünde iyi oluyor. Biberlerimi atıyorum. Karışık atıyorum. Yeşiller hatta kırmızıları hemen ölüyor.
Yeter şimdi. Yağımı koyacağım. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı daha lezzetli yapıyor. Çok koymuyorum o kadar. Bunu şimdi ocağa alacağım. Domatesin birazını koyacağım. Ama koyayım hepsini, olur. Ben tencerelerimin altını yakıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kapaklarını örteceğim. Biraz yumuşasın diye. Ocağın altı işte e, açacağım, kısacağım, kapatacağım. Öyle e, harlı, biraz kısık. Onu ayarlayacağım işte. Sallattırıyorum bunu ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kısık ateşe aldım. Kısık ateşte biraz sermesi lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Sermeye başladı bu iyice. Domatesimi karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunların ikisi bir olması lazım. Biri pişip biri pişmezse Büyük yere aldım. Çok olsun diye. Oh, mis gibi oldu. Mis maşallah. Açıyorum, kapatıyorum, açıyorum. Ona göre ayarlıyorum. Domatesi de öyle. Biraz kısıyorum, biraz açıyorum. Bu kaya domates. Ben buna tuz ilave edeceğim. Çok tuz koymuyorum. Tansiyon hastasıyım. Biraz daha olduktan sonra kavanoza koyacağım bunu. Sıcak sıcak. Domatesi de suyu ekliyorum. Bunu alacağım ben. Bunu da açayım bakalım.
Bunu ben şimdi sıcak sıcak dolduracağım kavanozuma. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin altı kısık ateşte. Domatesimin çok ezilmesini istemiyorum. İyi sıktırıyorum. Sen son kavanozlarımı dolduruyorum. Altı tencere yaptım. Bayağı çok çıktı. Çok yoruldum ama yorulduğuma da değdi. Biraz tattım. Mis gibi olmuş. Bunları kavanozları açınca kışın biraz yağda sarımsak kavurup içine boşaltıp ısıtıp sarımsaklı çok lezzetli oluyor. Lezzet veriyor. Mis gibi oluyor. Üstüne de yoğurt dökülür. Kırmızı biber zaten çok lezzetli oluyor. Bir de bahçe biberi olunca bu tencerelerimin altı açık, kısık ateşte. Bu domatesi de küçük tencereme aldım. Tencere, tencereye domatesi ısıtıp öyle koyuyorum. Yoksa ısıtmazsa kapak tutmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıkı kapatmamız lazım. Bunu da küçüğe alacağım. Kışın yağmurlarda, karda açıp açıp işten gelenler yapsın böyle, çıkarsın çıkarsın yesin. Kahvaltıda, akşam yemeklerinde çok güzel oluyor. Çok böyle kızartmadım. Biraz bastırıyorum. Domates suyu koyacağım. Domatesimin altı açık. Kenarlarını siliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar çıktı. Bunu ben şimdi iyi kapatacağım. Ertesi sabah açacağım. Allah izin verirse. Şimdi şöyle alacağım. Hop. Üç kat sofra bezime sardım. Hiç ellemeyeceğim bunu sabaha kadar. Sabahleyin açacağım Allah izin verirse. Ben biberlerimi kaldırdım. Kapakları hepsi tutmuş. Mis gibi olmuş. Ee, benim kanalımı izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.